Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel arkadaşlar, Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün egzotları başka bir yere taşımaya karar verdim. Ne söyleyeyim arkadaşlar, çünkü bunlar genelde denizde genelde evcilleşiyor ve onlar şu an denizde değiller, yapmacık bir yerler. O yüzden bunları denize taşımaya daha mantıklı. Şu an denize taşıyacağım onları. Taşımadım. Şu an şuraya yapıyorum. Güzel.
Nerede? Baba de, burada de, burada de, burada
Bakalım.
Paralarımı çalıp gideceğim la buradan.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bir saniye arkadaşlar.
Evet,
Neyse arkadaşlar, şöyle bir tane de şöyle yapalım.
Ben paraları alayım.
Bir. Çok güzel. Bu da güzel balıklar var. Egzotlarımız. Avlanır burada, yemin ediyorum. Avlanır. Burada, burada bir tık yüksek yapacağım. Çıkar, yemin ediyorum çıkar yüksek.
Paraları çaldım. Kaç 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 kaç.
Bir tık daha yüksek yapacağım. Olmadı, bitmedi. Evet, donmuş şunlar.
Buldum be. Güzel kimse görmeden ben
Ne? Bir tane de şöyle yapalım. Abi şöyle. Ne olur abi. Buradan da çıkmasın. Çıkmasın.
Hadi bakalım. Savaş başladı. Savaşımız başlamış durumda.
Şunu arkadaşlar.
Savaşımız başladı. Hepsi bütün polisleri yok. Çünkü sormaya
Şunu.
İçeride çöp var mı?
var.
Şöyle kapatalım arkadaşlar. Valla ben buraya. İlk saatleri ben buraya koymaya karar verdim. Çünkü arkadaşlar burası daha iyi olur.
Oğlum.
Şunları bir de yani kocaması için buraya burada bir de sadece buraya ben tas yapacağım.
Ben daha ben sadece bir
Köy cezası çok iyi. Şeyden çalış.
sadece bir sadece bir
Tap Bir tane sandık yapacağım. Buna bir tane. Bir tane sandık.
Bu paralar benim, benim.
Bir tane crafting. Aga bir tane crafting table, bir tane. Bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane abi. Aga bir tane, bir tane. Bir tane, üç tane.
Şimdi doğru
Kaç tane daha, kaç tane daha?
Şimdi doğru yakaladım.
Dört tane mesela. Tamam. Nasıl sandık yaptık? Abi güzel sandık yok. Al şunu sandık. Al şu sandık. Eşya. <laughs> Gizli sandığımız oldu bu.
Neyse ben yine de kaçayım bay bay.
Diyor renkli camlarla biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ben şimdi bunun üstünü renkli camlarla kapatayım. Daha sonra bizim bıcırıktığı şeydi falan. Hepsine koyarız işte.
Kaçmam lazım hadi bay bay.
Bıcırıktığı şeydi falan. Her şey, bütün eşyaları koyarız buraya. Şu burayı şöyle kapatmam gerekiyor biliyorsunuz ki. Şimdi burada buraya bir tane parlayan mürekkep balığı koyacağım. Parlasın. Tabii. Ha, taraf bölmemiz gerekiyor. Tamam. Bu tarafı böleceğim. Bir tane parlayan mürekkep balığı koyacağım. Ki biraz parlasın. Bunlar da gözüksün birazcık. Ben burada şu an hiçbir şey göremeyecek olacağım. Olsam da parlayan mürekkep balığı bunu aydınlatacak.
Hemen dur burada.
Bir saniye ben şuradan bir parlayan mürekkep balığı şeyimizi alalım. Bunları yaparız işte he. He? E, yaparız işte.
Baksana.
Parlayan mürekkep balığımız. Four squid.
Tamam kardeşim ölmüyorsun. Ben sana biraz hızlı ateş.
Mesela gir lan, gir lan içeri.
Bekle. Bana
Ha, bu bu biraz salakmış arkadaşlar. Bu biraz salakmış. Arkadaşlar ben burada bir şey göremesem bile parlayan mürekkep balığı bunu aydınlatıyor. Ben burada hiçbir şey göremiyorum ama parlayan mürekkep balığı bunu aydınlatıyor. İşte ben burada hiçbir şey normalde göremiyorum. Parlayan mürekkep balığı bunu aydınlatıyor. Ne fikir? Bence güzel. Başka ben hiçbir şey göremiyorum mesela bak. İşte başka hiçbir şey arkadaşlar, hiçbir şey göremiyorum. Ama parlayan mürekkep balığını görebiliyorum. Çünkü parlayan mürekkep balığı nedir onun adı? Unuttum. Unuttum abi. Adını unuttum. Parlıyor yani, parlıyor. Hani parlıyor, parlıyor, hani parlıyor. Ben böylece onu görebileceğim yani. Ama egzozu falan bilir miyim bilmiyorum. Benim dürbüne ihtiyacım var. Dürbünü ben nerede bıraktım? Ben dürbün yapmadım ki. bir nokta on yedi yerinden mi lazım? Abi saniye. Devam arkadaşlar. Şimdi şurayı kapat.
Kapat kapat kapat. Kapatmaya devam et. Kapatacağım ki bu alana kimse geçmez. Bizim egzotların alanı olacak. Ee, şöyle.
Bu ne? Çöp mü Özgür?
Yani bunlar bütün nehire kaçmasın diye bunu söylüyorum arkadaşlar.
Çanta.
Şu bölmesen bunlar bütün, bütün nehire kaçacaklar. Ya benim yanımda olmayacaklar. Benim yanımda bırakacaklar. Gerçi paşa var. Paşa da var da. Paşayı boş ver şimdi. Paşa da var ama neyse.
Yoksa yine de
Da paşa da var. Paşa da var ama neyse. Paşa da var. Şimdi bu arada yani güzel olur.
Şuradan kapatalım.
Bitti, neredeyse bitti aga.
Babacığım, ben kendime mola verdim. Ama sadece için değil.
Şimdi benim su. Suya suya su suya.
Sen babacığım.
Bir su. Su al oradan.
Patates püre yapmışlar bize.
Tatlış bıcırık. Tam bir tane tatlış bıcırığımızı önce alalım. Onları zaten bütün egzotları sırayla oraya getireceğiz. Önce bence tatlış bıcırığımızı oraya getirin. Bıcırığı oraya getirin. Şimdi buradan ilk başta tatlış bıcırığımızı alalım. Bıcırığımızı aldım. Tatlış bıcırık hangisi? Bıcır orada. Bıcırık gel bakalım. Bıcırık. Şimdi bıcırığı aldık arkadaşlar. Bıcırığı aldık. Bıcırığı aldık. Burayı da açık dursun da sonra falan alırız. Şey, şuraya da bunu koyalım da buraya da bunu böyle koyalım da bunlar kaçmasın. Yoksa kaçıyorlar. Daha türlü neyse. Şimdi ilk başta bıcırı oraya bırakacağım arkadaşlar.
Kahverengi vereceğim.
Bıcırığı bırakacağım.
Gelin beyler.
Hayır gelmeyelim.
Yapacağım yok arkadaşlar çünkü bıcırı. Bak bir saniye.
Köfte yiyeceğiz değil mi?
Bıcırım var, bıcırık.
Çorba morba yanında olmasın lütfen.
Bıcırığımız. Bıcırık burada. Bıcırık gel bakalım, olur mu?
Yanında hiçbir şey olmasın.
Ya artık yaptık ha.
Gelin buraya.
Yanında hiçbir şey yoktu.
Tamam dedim, gel buraya.
Oh.
Öh.
Zaten buradan da çıkamazlar.
Be, hiçbir şey yoksa yanında.
Bıcırık buradan çıkamaz değil mi? Yok, çıkamaz. Şu etrafı kapatalım da çıkmasın. Tamam tamam. Çıkalım artık. Şimdi ben buradan bir saniye.
Ben buradan kaçar.
Burada şey olmaz değil mi? Şey olmaz şimdi. Bir tane gene tatlış bıcırığı koyacağım.
Tamam yeter.
Bizim gene tatlış bıcırığımız. Başka şimdi ne alabiliriz? Bir de bebeklerden başlayalım. Neresi arkadaşlar? Kim ayırabilir ki?
Bartu gelir mi sen de?
Tamam bir saniye.
Feel that.
Hadi çağır. Saçını neyse arkadaşlar bir saniye şu.
Ama baba atarak mı sandalyeye bak. Baba atarak sandalyeyi tutturdum yatağa.
Çok iyi.
Anne bak yastığı Bartu'ya attım, Bartu kolumdan çekip koltuğa geldi.
Sana şöyle. Yürü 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 şimdi. Hangisini alsak?
Bizde de yapayım şunu.
Abi şeyimizi alalım.
Ama ben buradan kaçar.
Bir ne alsak? Abi turşu hanımefendi mi?
Koydum tabağa ekmekleriniz arasına.
Yani turşu hanımefendi mi?
Ben buradan kaçar.
Aynen turşu hanımefendimizi alalım.
Baba ben buradan kaçar.
Bıcırık yalnız kalmasın, eşiği
Hadi Kaan, hadi hemen hadi. Hadi kalk bakalım.
Eşeği dursun. Hadi eşeğine dursun.
Hayır. Üçlü.
Şurada da açalım.
Babacık bu benim. Bu benim önümdeydi.
Evet hadi.
Bir saniye. Kır. Bunu, bunu da koy. Şimdi buraya kıracağım. Tamamdır. Turşu hanımefendiyi götüreceğim şimdi. Şimdi zaten turşu hanımefendi de şey olur. Turşu hanımefendiyi de götürelim. Tatlış bıcırığımız zaten çıkmadı. Bıcırık orada. Biliyorum. Bıcırık orada. Görüyorum bıcırık.
E baba aklıma bir şey geldi.
Bakın arkadaşlar bıcırık orada. Görüyor musunuz? İşte bakın. Bıcırık orada. Kendi başına takılıyor. Merak etme oğlum. Şimdi getirdim. Şimdi turşu hanımefendiyi de getirdik artık. Şunu ha, şunu. Şunu düştüm alsın. Şimdi Water bucket. Water bucket'ımız var elimizde. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Baş bir tane daha atalım. Ya acaba Godzilla babayı mı alsak? Yok, o, direkt oğullarını getirelim bence. Mucize bebeği getirelim direkt. Şimdi ben vallahi arkadaşlar direkt mucize bebeği getireceğim. Mucize bebek çünkü tatlı zaten. Ben direkt aga mucize bebeği getireceğim. Mucize bebek bu mu lan? Mucize bebek nerede? Sen mucize bebek. Abi doğru, bu mucize bebek büyümüştü ya. Arkadaşlar mucize bebek büyümüştü, hatırlıyorum. Mucize bebek büyümüştü, hatırladım.
Bartu hadi baba. Kaan hadi.
Bir tane neyse inanılmaz bebek, ay, inanılmaz bebekti.
Hadi oğlum hadi güzel yemek yiyeceksiniz.
İnanılmaz bebek büyümüştü arkadaşlar. Neyse inanılmaz bebeği de koyalım. Oğlanı da koyalım. Bunlar aile aileye takılsınlar sonra da. Daha sonra aslında bu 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 aslında bütün egzotlar böyle.
Bartu hadi.
<laughs> Tamam bir saniye şimdi arkadaşlar. Heh. Şimdi arkadaşlar mucize bebeği de koyduk, güzel. Şimdi gidelim. Arkadaşlar Godzilla babayı mı koysam? Aynen Godzilla babayı koyayım. Ondan sonra neydi lan adı? Ne? Exalt mıydı neydi? Baba Exalt mıydı neydi Allah Allah. Ben de acaba acaba mucize bebeği mi koysam? Yoksa Godzilla babayı mı koysam? Godzilla babayı.
Baba o kadar komik bir şey hatırladım ki.
Bence Godzilla babayı.
Neyse.
Acaba Godzilla.
Bunu hatırlıyor musun? Bir kişi mendil almış.
Baba bebek de ya.
Buraya düşmüş.
Anlamadım Şükrü dediğini. Bir güzel anlat ki.
Adam gibi, adam gibi Exalt tanır.
Baba gülmekten anlatamıyorum.
Exalt bunları adam gibi Exalt. Exalt'ı aldık. Şimdi aşağı ben adam gibi ev tutalım. Gel bakalım adam gibi Exalt. Senin oğlunu da alacağız olsun. Bekle bekle. Adam gibi Exalt'ı tanır. Şöyle.
Güzel.
Evet babam gerisini tekrar lütfen hadi.
Şimdi şu egzozumuzu da aldım.
Bartu bak köften soğuyor.
Bu bir zaten bu. Neyse şunu. Şimdi sadece tek bir egzot kaldı. O da Godzilla Baba. Godzilla Baba'yı da aldık mı güzel.
Hadi oğlum hadi.
Sadece, sadece tek bir tane e, egzotumuz kaldı arkadaşlar.
Godzilla.
Onun ismi de Godzilla Baba'ydı. Bu arada arkadaşlar yorumlarda görüyorum yazanlar olmuş. Abi egzotun adını neden Godzilla Baba koydun diye. Tamam şurada yorumları görüyorum. Arkadaşlar ne yapayım yani? Godzilla Baba'yı da alın. Godzilla Baba. Bu çıkart. Of Godzilla Baba.
Hadi onu ye, ondan sonra bir daha ekmek koyayım sana. Bartu köften buz gibi oldu, haberin olsun.
Tamam. Arkadaşlar şimdi. Tamam. Tamam. Peki İnşallah burada bir de özel egzot türü çıkar arkadaşlar. Çıkmasını bilmiyorum. Çıkar. Neyse şunu.